Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Polo Smart marka bu yüz temizleme ve masaj e, makinesi mi diyeyim, cihazı var. Bu masaj aleti. Çok küçük, sevimli bir alet. E, ben bunu e, A yüz bir'den aldım. Arkadaşlar daha önce açıp baktım tabii ki e, sağlam mı çalışıyor mu diye. Ve e, çok şık, güzel bir kutusu var. Bu kullanma kılavuzu ama kılavuza gerek yok tabii ki. Böyle içinde bazı uyarıları falan var. Sadece bakarsınız. Bu güzel kutuda geliyor. Polo Smart marka yüz temizleme e, makinesi. Bu şekilde hepsi derli toplu. dört tane başlığı var. Farklı fonksiyonları olan. Bir tane de bu ana cihaz gövdesi var. Buraya takıyorsunuz başlıkları. E, bu şekilde. İlk burası pil yuvası. İki tane kalem pille çalışıyor. Ben sağlam dönsün diye iki tane Duracell yeni pil aldım buna. E, bununla deneyeceğim. Çünkü dandik piller olduğu zaman motorda e, bayıyor maalesef, çalışmıyor. Zayıf kalıyor. İki tane kademesi var. On off ve e, daha hızlı olan. Bu da böyle dört tane e, yuvarlak top var burada masaj için. Bu birinci kademe. Çok fazla zorlanmadan dönüyor. Bu topların hepsi bağımsız. Böyle güzel bir hissiyatı var. Bu da ikinci kademesiydi. Çok kolay bir şekilde takıp çıkartabiliyorsunuz. Diğer başlıkları da bu fırçalar. Bu fırçalardan iki tane var. Bir tanesi biraz daha yumuşak ve uzun bu. Bir de bu fırça var. Bu da daha kısa, sert, biraz daha yoğun. Artık farklı özelliklerde cilt tipinize göre ya da yapacağınız uygulamaya göre birini seçip kullanabilirsiniz. Aynı şekilde yuvasına takıp çalıştırıyorsunuz.
Bu da arkadaşlar bir sünger. Makyaj temizleme süngeri olarak mı geçiyor? Artık ne amaçla kullanılır bilmiyorum. Temizlik için biraz fazla sert gibi. Çünkü deriyi çekiyor biraz. Ama artık bayanlar bilecektir ne için kullandığını. Yani kullanacak insanlar, ihtiyacı olanlar için güzel bir alet. Portatif, böyle e, tatilde falan da kullanabilirsiniz. Çok yoğun makyaj yapanlar veya yüz cilt bakımı yapanlar için. E, kullanışlı bir alet. Portatif ve e, güzel de. Bu motoru çok zayıf değil. Güçlü bir pil kullanırsanız gayet kullanışlı. Tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.